Merhabalar efendim. Güzel ahlak sahipleri eve girerken eve besmele ile girer. Bismillahirrahmanirrahim der. Sonra İhlas suresini okur. Sağ ayakla içeri girer ve evdekilere selam verir. Her işte besmele ile başlamaya alışmalıdır. Birinin evine girerken izin istemek lazımdır. Kapının zilini çalarak veya seslenerek izin istemelidir. İzin üç defa olur. Birincisinde ses verilmezse bir dakika kadar beklenir. Sonra bir daha çalınır. Ses çıkmazsa bir daha beklenir. Üçüncü defa zile basılır ve yine ses yoksa, yine ses yoksa dört rekat namaz kılacak kadar yaklaşık dört dakika beklenir. Yine ses gelmiyorsa gidilir. Buna riayet edilir efendim. Kapı aralanırsa aradığını sormadan önce kendini tanıtmalıdır. Fatih'te oturan bir arkadaşımız Abdullah Bey akşam efendim Ahmet Bey isimli bir arkadaşa bize gel sana bir şey vereceğiz der. Ahmet Bey akşam olunca Abdullah Bey'in evinin zilini çalar. İçeriden buyurun diye bir ses gelir. Abdullah Bey evde mi der. Üsküdar'a Kamil Bey'e gittiğini söylerler. O da hemen kalkar doğru Üsküdar'a gider. Abdullah Bey Ahmet Bey'i görünce sen bizim eve gidince kendini tanıtmadın mı der. O da hayırdır. Eğer kendini tanıtsaydın sana küçük bir paket vereceklerdi der. Ahmet Bey zilin, kapının zilini çalınca kendini tanıtma edebini bilmediği için tekrar Fatih'e gitmek zorunda kalır. Bir büyüğün yanında konuşulan konuyla ilgili aklımızda olan bir söz veya hadis-i şerifi nakletmek edebe aykırı mıdır? Evet, sadece dinlemek lazımdır. Bilinen şeyler anlatılmaz. Tabii bu da büyüğüne göredir. Büyük sanılanlara göre değildir. Telefon ederken karşımıza rahatsız ediyorum, özür dilerim, müsaitseniz bir şey sormak istiyorum diye başlamak, acaba sorabilir miyim, uygun değilseniz sonra sorayım demek uygun mudur?
Elbette değildir. Zaman çok kıymetlidir. Öyle söylemek zamanı boşa harcamak olur. Bize de telefon edilince, müsait ol, ol, olup olmadığımız sorulunca biz de müsait olmasaydık telefonu açmazdık diyoruz. Hoşça kalın efendim.